Günün yorgunluğu, açlık, hızlı hareket etme baş dönmesine neden olabiliyor. Beyinle kalple ilgili ciddi hastalıklar da bu soruna zemin hazırlıyor. Ancak uzmanlar baş dönmesine en çok kulak kristallerinin neden olduğunu söylüyor. Kulak kristallerinin yerinden oynamasının nedenleri ise basit bir mevsimsel grip ya da ani hareket.
Yataktan ani kalkışlarımda falan oluyor.
Eğilip kalktığım zaman gözümde kararma oluyor. O da
Ha, 50'yi geçtik dönüyor. 50'yi geçince oluyor.
Yataktan kalkarken, yere eğilirken, ani bir hareketle ya da durup dururken baş dönmesi yaşıyorsanız çok sık görülen bir durumda olsa aslında her baş dönmesi bir şey anlatıyor.
Nörolojik sebepleri olabilir, kulakla alakalı sebepleri olabilir, kardiyovasküler sebepleri olabilir, metabolizma hastalıkları ile ilgili sebepler olabilir, psikolojik olabilir, anksiyeteye bağlı olabilir. Onun dışında boyunda düzleşme, boyun damarlarında daralmaya bağlı baş dönmeleri görülebilir.
Toplumda baş dönmesi çok fazla görülen bir rahatsızlık. Ancak nedenini bulmak için uzman hekime başvurmak gerekiyor. Bu baş dönmesinin nedeni kulak kristallerinden mi yoksa sistemik bir hastalıktan mı? İşte bunu yapılan muayene sonunda anlamak mümkün. Gayet güzel oldu Oktay. Galiba ente mikrofon olayını yırttık.
Önce hasta öyküsü dinleniyor. İşte denge kristalleri oynayan kişilerdeki o belirtiler.
Kulak kristallerine bağlı baş dönmeleri ani başlangıçlı olur, kısa süreli olur, genellikle baş hareketleri ile tetiklenir. Hastalarda eşlik eden bulantı semptomu da görülebilir.
Denge kristalleri basit bir mevsimsel grip sonucunda bile yerinden oynayabiliyor.
Hastaya bir manevra yapıyoruz. Bu manevra sırasında göz hareketlerine bakıyoruz. Ani göz hareketleri olduğu zaman hastada denge kristallerinin oynadığı tanısını koyuyoruz.
Uzman hekim kontrolünde yaptırılan manevralar %70 denge kristallerini yerine yerleştirme ile sonuçlanıyor.
Kendinizi bana bırakın. 90 derece çeviriyoruz hastamızın başını. Yine bu pozisyonda bir 30-45 saniye kadar bekliyoruz. Sol omzumuzun üstüne dönelim, yan yatacağız. Yavaş yavaş kaldırarak tek manevrada oturmayabilir. Oturduğu takdirde hasta ani baş hareketleri yaptığında tekrardan oynayabilir. O yüzden hastamıza diyoruz ki baş hareketlerine dikkat edeceğiz.
Ancak dikkat!
Bu tip manevraları hastalar evde kendileri denese neye yol açar?
Gelişigüzel manevra yapıldığı zaman oynamamış kristalleri oynatabilirler.